on birinci sorumuzda on ile yirmi arasındaki asal sayıların aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Asal sayı bire ve kendinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılardı. on ile yirmi arasındaki asal sayılara bakalım. on bir bir asal sayıdır. on iki asal sayı değildir. Bütün rakamlarımızı yazalım. Sayılarımızı yazalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi arasında dediği için yirmiyi almamıza gerek yok. bire ve kendinden başkanı çarpanı olmayacak. bir çarpı on bir, o yüzden on bir asal sayıdır. on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört gibi çarpanları olduğundan on iki asal sayı değildir. on üç, bir çarpı on üç asal sayıdır. on dört, iki çarpı yedi, bir çarpı on dört gibi çarpanları var. Asal sayı değildir. on beş, üç çarpı beş asal sayı değildir. bir ve kendinden başka çarpanları var. on altı, iki ve sekiz, bir ve kendinden başka çarpan olduğu için asal sayı değil. on yedi, bir ve kendiyle çarpımının sonucu on yedidir ve on yedi bir asal sayıdır. on sekiz, altı çarpı üç asal sayı değil. on dokuz bir asal sayıdır. Bize sorulan aritmetik ortalamaları. Şimdi sayıların toplamının on bir artı on üç artı on yedi artı on dokuzun dört tane sayımız olduğu için dörde bölümü bize ortalamayı verir. Şimdi öncelikle birler basamağıyla başlayalım toplama işlemine. bir artı üç, dört, dört artı yedi, on bir, on bir artı dokuz, yirmi. Elde iki var. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört, iki de elde var, altı. altmış bölü dört. altmışı dörde böldüğümüzde sonuç on beş olarak bulunur. Demek ki bu sayıların ortalaması on beş. Cevap A seçeneği.